Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Özkan Karakuşoğlu. Haberler.com'da Moda Magazin başlıyor. Ünlülerimiz bu hafta neler giymiş? Hangi tasarımları, hangi kumaşları tercih etmişler? Bunları masaya yatırıyoruz. Bir numarada Handeyener var. Giymiş olduğu ceket mayo birleştirilmiş bir tasarımın altına giymiş olduğu kilotlu çoraba anlam veremedim. Yukarıda çok özel bir çalışmanın altına giymiş olduğu kilotlu çorapla bu tasarımı resmen yerle bir etmiş. Pop'un kraliçesine kesinlikle yakıştıramadım.
Özkan Bey, bir parçası eksik gibi duruyor kıyafetin. Sanki bir şeyleri tamamlayamamış.
Evet, yani üstü çok iyi oturtmuş, altına mayo şeklinde bir görüntü vermiş ama bunu tamamlayamamış. Çünkü altına giydirmiş oldukları kilotlu çorap bütün tasarımı yerle bir etmiş. Pop'un kraliçesi bu kıyafeti giyince aynanın karşısına çıktığında gözüne çarpmamış mı, bu eksikliği niye tamamlamamış? Ben buna anlam veremedim.
Hande Hanım'ın bu haftaki kıyafetine 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz Özkan Bey?
10 üstünden 3 veriyorum. Çünkü çok güzel çalışılmış bir tasarımın altına giymiş olduğu külotlu çorap ve külotlu çorabın da izinin arada bölünmüş olması tasarıma çok ciddi zarar vermiş. Handeyener gibi pop'un kraliçesi buna nasıl dikkate almamış, ona anlam veremedim. O yüzden 10 üzerinden 3. 2 numarada Gülşen var. Gülşen'in sahne performansını, sahne ışığını, sahnedeki görüntüsüne tabii ki hayranız. Ama bu giymiş olduğu İspanyol paça pantolonun üzerine çok küçük bir bikiniyle bu kadar frapan, bu kadar iç gıcıklayıcı giymiş olması bence sanatının ve sesinin önüne geçmiş. İzleyicinin dikkatini çekmek için yapmış olduğu bir hareket olabilir ama bana göre izleyiciden çok ciddi bir not aldığını düşünmüyorum.
Özkan Bey, az önce Hande Hanım'ın kıyafetine baktık. Şu anda Gülşen Hanım'ın kıyafetine bakıyoruz ve ikisinde de sanki tasarımda bir şeyler eksik. İkisinin de kıyafetinde tamamlayıcı noktalar yok gibi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, İspanyol paça pantolonun üzerine giymiş olduğu çok küçük bir bikini parçası. Bu izleyiciye iyi bir gösteri, iyi bir görüntü vermek adına yapılmış fakat çok fazla aşırıya kaçılmış. Bence şarkılarının, sahne ışığının ve sahnedeki performansını bu küçücük giymiş olduğu bikiniyle bence gölgede bırakmış.
Peki Gülşen Hanım'ın bu kıyafetine 10 üstünden kaç puan veriyoruz?
10 üstünden 2,5.
2,5 biraz arada kaldı. Bir tama. 2'ye mi yuvarlayalım, 3'e mi yuvarlayalım?
2,5'tan 2 diyelim. Gelelim 3. ünlümüze. Serenay Sarıkaya'nın giymiş olduğu tasarım. Tasarıma çok fazla yorum yapmama gerek yok. Çünkü fotoğrafta dahi tasarımın düşüklüğü o kadar yüz ifadesine vurmuş ki içinde varsa mutluluğunu almış götürmüş. Hani giymiş olduğu bu tasarımı ne amaçla giydiğini bilmiyorum ama gerçekten çok kötü görünüyor.
Peki Özkan Bey, Serenay Sarıkaya'nın çam ağacına benzeyen kombinine kaç puan veriyorsunuz?
Yani bayağı bildiğiniz çam ağacını üstüne giydirmişler. Doğru söylüyorsun. Bence 10 üstünden 2. Bunun daha çoğu, daha fazlası olamaz yani. Sırada dördüncü ünlümüz var. Safiye Hanım'ın dediği gibi Safiye Soyman, ben sana doymam. Evet, gerçekten Safiye Hanım'a burada doyamadım. Kanarya sarısı bir elbise giymiş. Çok şık, çok zarafetli durmuş. Fakat yani bu elbisenin önüne kullanılan toka hangi amaçla koyulduğunu pek anlayamadım. Çünkü elbiseyi oradan bölmüş. Böldüğü için de Safiye Hanım'ın güzelim elbisesi tasarımı resmen çöp olmuş. Çok modern çalışılmış olmasına rağmen belindeki kemeri ve tokası tasarıma zarar vermiş. Bundan dolayı Safiye Hanım'a 10 üstünden 2 vermek zorundayım. 5 numarada sevgili Sinem Kobal var. Bu kadar güzel giymiş olduğu kırmızı elbisenin altına acaba elbiseyi cezalandırmak için mi o siyah çorapları giydiniz ya da bacaklarınıza mı güvenemiyorsunuz? Bunu anlayabilmiş değilim. Çünkü son derece güzel çalışılmış bir tasarımı bu çoraptan dolayı çöp etmişsiniz ve bundan dolayı size 10 üstünden 2 vermek zorundayım.
Özkan Bey, bu hafta birazcık agresifsiniz. Puanlarımız 2-3 arasında ilerliyor. Kıyafet de tasarım olarak dediğiniz gibi bence çok güzel. Sadece çoraptan dolayı bu kadar puan kırmamız biraz vicdansızca.
Hayır, vicdansız da değil. Neden? Çünkü çok güzel bir tasarım, harika bir proporsiyon, çok güzel bir vücudun üzerinde hayat bulmuş ama bazen çok özel dikilmiş bir tasarımı ufacık bir takıyla, bir saçla, bir çorapla, bir ayakkabıyla bozabilirsiniz.
Son puanımız 2 midir Sinem Hanım'a?
Bence son puanımız 2. Sinem Kobal olarak giyimine dikkat etmek zorunda. 6 numaralı ünlümüz sevgili Hadise. Sahnede bu kadar küçük bir parçalı elbiseyle çıkıp neden izleyicisine bu kadar frikik veren, bu kadar iç gıcıklayan bir elbiseyle çıktığını anlam veremiyorum. Çünkü sesi, sahne performansı, sahne ışığı bu kadar güzelken güzel giyinebilmek adına bu kadar frapan ve bu kadar frikik vermesine anlam veremedim. Elbise gayet güzel, çorapla daha da tahrik edici olmuş. Bence biraz gereksiz bir şey yapmış. O yüzden bana göre 10 üstünden 3 veriyorum.
Özkan Bey, sahne performansında değil, herhangi bir galada ödül töreninde bu kıyafeti tercih etmiş olsaydı puanınız aynı mı olurdu?
Yani ödül töreninde değil de bir galada da değil bence. Bunu özel bir partide giyerse evet, son derece cüretkar ve kendinden emin olmuş olur. Ama bana göre bir sahne kıyafeti değil. Sahne geniş bir alandır ve o sahnede o ışığı seyirciye vermek zorundasın. Ama seyirciye yarı çıplak çıkarak, insanların içini gıcıklayarak sahne yapması Hadise gibi birine asla yakışmamış. 7 numarada Afrasaraçoğlu var. Saraçoğlu'nun giymiş olduğu kıyafetin bir tarafı komple kapalıyken bir tarafının bu kadar açık ve dekolteli oluşu ve içine astar kullanılmadan giydirilmiş olan şort elbiseyi bölmüş ve parçalamış. Yani bu kadar güzel ipek uçuş uçuş bir elbisenin altına bence o çamaşır kısmının görünmemesi çok daha güzel olurmuş. Askısıyla, duruşuyla gayet güzel bir elbise fakat içinde astar kullanılmadığından dolayı ayağının çıplak tenli görüşü, içindeki çamaşırın görüntüsü elbiseyi çok parçalamış, bölmüş. Ama genel anlamda bakarsanız çok güzel bir ipek elbise çalışılmış.
Peki Afra Hanım'ın bu kombinine 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz Özkan Bey?
Afra'nın bu elbisesine 10 üstünden 5 veriyorum.
8 numarada sevgili Ajdapekkan var. Giyimiyle, tasarım seçimiyle, elbiseyi taşımasıyla yani süper star ünvanını en güzel şekilde taşıyan kişi. Her zaman kendisini ayakta alkışlıyoruz. Bugünkü giymiş olduğu toz pembe elbisesi gerçekten muhteşem taşımış. Fakat bu kadar güzel elbisenin saç bantı ya da kafasına takmış olduğu aksesuar biraz gereksiz ve fazla geldi bana. Çünkü elbiseyi o kadar güzel taşımış ki saçına kullanmış olduğu bu aksesuar bence elbiseyi biraz yormuş. Ama yine de Süperstar'a 10 üstünden 9 veriyorum.
10 üzerinden 9 bu kadar eleştirinin de üzerine, övgülerin yanında eleştirinin de üzerine fazla olmadı mı Özkan Bey?
Bence fazla olmadı çünkü Süperstar'dan bahsediyoruz ve giymiş olduğu elbisedeki tek eksi saçına takmış olduğu aksesuar. Çünkü o aksesuar biraz elbiseyi yormuş. Bu sebeple 10 üstünden 9 bence çok normal. 9 numarada sevgili Denizseki var. Evet, gerçekten Denizseki siyah elbise, kolları İspanyol ve plisoleye çalışılmış. Gerçekten güzel bir tasarım taşımış. Elbisesinin önündeki el işi işçiliği elbiseye ayrı bir hava katmış ve elbiseye gerçekten tasarıma hayat veren kişiler deriz. İşte o kişi Denizseki olmuş. Bu sebeple Deniz Hanım'a 10 üstünden 9 veriyoruz.
Bir puanı nereden kırdınız Özkan Bey?
Tabii ki resmine baktığımızda kollarını o kadar açmış ve kollar o kadar kasmış ki kolun pas formunu bozmuş ve elbisenin tüm güzelliğini etkilemiş. Bu da Deniz Hanım'a ceza olsun. Kollarını az kaldırsın. 10 numaralı ünlümüz sevgili demetözdemir. Giymiş olduğu kırmızı elbiseyle tasarıma tek kelimeyle hayat vermiş. Gepiyeriyle, göğüs dekoltesiyle, kol bantının düşüşüyle, elini koymuş olduğu kısımdaki büzgüler, eteğin düşüşü, kumaşın akışı gerçekten kusursuz bir tasarım taşımış ve tasarıma hayat verenler kervanına katılmış. Bu yüzden sevgili Demet Özdemir'e hem bu güzel poz hem bu güzel elbise ve bu tasarım için 10 üstü 10 veriyorum. Bu hafta da ünlülerimizin kombinlerini yorumladık. Bakalım haftaya ünlülerimizin giydiklerini tekrar sizler için nasıl yorumlayacağız? Sizler de bu kombinler hakkında düşüncelerinizi, eleştirilerinizi yorumlara yazabilirsiniz.